iki bin on yedi yılı benim için de gerçekten e, farklı anlamlar taşıyan bir yıl oldu. Çünkü benim e, üniversitede asistanlık döneminin başlangıcı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına dayanıyor. Böylece e, kırk yıl gibi bir süre içerisinde öğrencilere ve bu işin meraklılarına, bu işle ilgili bilgilenmek isteyenlere bu sene zarfında, kırk sene zarfında bir şeyler öğretmeye e, çalıştım. Efendim, e, tabii bunlar bir yerde e, maddi olarak pek karşılığını şu anda göremediğimi söyleseler bile benim için son derece önemli şeyler. Çünkü bana göre maddiyat denen şey bir yere kadar gider. Ondan sonra önemli olan ortaya koyduğunuz şeylerdir. Çünkü biz e, bu dünyadan göçtüğümüz zaman arkada yazdıklarımız, söylediklerimiz kalacak, görüntülerimiz kalacak. O bakımdan e, ben şahsen bu gibi konularda hiçbir zaman maddiyata önem e, vermedim ama eğitimin içerisinde de e, pek çok kişi yetiştirdiğim e, çerçevesinde son derece memnunum. Zamana geliyor bakıyorsunuz e, bir ne bileyim bir milletvekili, zamana bak geliyor bakıyorsunuz bir bakan, bakıyorsunuz bir e, fakülte dekanı, bir rektör öğrenciniz olarak karşınıza çıkıyorlar ve sizin elinizi öpüyorlar. E, bu bizim için son derece önemli bir mutluluk. Yani bunu tarif etmek mümkün değil. O bakımdan e, ben e, şu durumumdan emekliye ayrılmama rağmen, Marmara Üniversitesi'nde emekliye ayrılmama rağmen yine başka bir özel üniversitede e, mümkün olduğu kadar devam etmeye çalışıyorum. Allah e, müsaade ettikçe, sıhhatimiz devam ettikçe de bu çerçevede e, çalışmalarımı sürdürmeyi düşünüyorum. Tabi bunu dediğim gibi zaman gösterecek ama e, her şeyden önce e, şunu söylemek e, gerekir. Bu konularda en önemli şey aşktır. Hani Mevlana'nın bir sözü vardır. Mevlana der ki siz neyin içerisinde üflenen o nefesi normal bir nefes mi zannediyorsunuz? O aşkın nefesleridir. Sizde o aşk olmadıktan sonra o nefes hiçbir işe yaramaz. Gerçekten bu çerçevede düşünmek gerekiyor. Hayatım boyunca da bunu ben kendime şahsen prensip edindim. Ve dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi Mehmet Akif Üniversitesi'nden böyle bir ödül almak da ayrı bir anlam taşıyor. Çünkü Mehmet Akif'in de benim hayatımda çeşitli konularda her e, platformda ayrı bir yeri var. Çünkü o gerçekten müstesna bir insan. Ee, Yahya Kemal için e, şu anda ismini hatırlayamıyorum. Bir yazar e, demiş, Yahya peygamberest ne daret veli kitap. Yahya e, Kemal kitabı olmayan bir peygamberdir. E ben de şahsen e, Yahya e, Mehmet Akif için de aynı şeyi söyleyebilirim. Hakikaten e, o da bu e, mertebeye bana göre çok e, son derece yakın bir insan. Çünkü hayatıyla, prensipleriyle, her şeyiyle örnek olmuş bir insandır.
E, bizim e, amacımız da bu gibi örnek kişilere mümkün olduğu kadar yaklaşmak ve onların e, prensiplerinden istifade etmektir. Bu çerçevede hayatımızı devam ettirmek en güzel şey diye şahsen düşünüyorum efendim.